Manchester United'ın gönderilecekler listesine koyduğu Antony ile Fenerbahçe ve Beşiktaş ilgileniyordu. İki İstanbul ekibi, kiralama formülünü düşünüyordu. Ancak yaşanan son gelişmeler canları sıkabilir. Sky Sports'un haberine göre, iki Suudi Arabistan ekibi, Sambacı'ya teklif yapmaya hazırlanıyor. doksan beş milyona alınmıştı. Manchester United'ın öncelikli hedefi de onu satmak. iki bin yirmi iki yazında Ajax'tan tam doksan beş milyon euroya transfer edilen sağ kanat oyuncusu, İngiltere'de beklentileri karşılayamadı. Geride bıraktığımız sezonun devre arasında İspanyol ekibi Real Betis kiralandı. kırk ila elli milyon euro Sambacı, La Liga'da son derece etkili bir performans sergiledi. Ardından da Manchester United'a döndü. yirmi beş yaşındaki yıldızın İngiliz ekibiyle otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihine kadar mukavelesi var. United'ın kırk ila elli milyon euro civarında bonservis beklentisi bulunuyor. Suudi Arabistan ekiplerinin bu paraları masaya koyması bekleniyor.